Suriye'ye gittiğimde iki bin on dokuz yirmi yılında oradaki Türkmen kardeşlerimizle gördüm, bayağı bir de zayıflamışlar. De- dedim nasıl bir çile çektiniz deyince dedi açlıktan biz köpek eti yiyorduk hocam dedi. Kedi eti yiyorduk dedi. Aç yok dedi, mecbur yolda bulduğumuz köpeğin, kedinin etini yiyorduk dedi yani. Açlıkla imtihan oldunuz mu cemaat? Nimetlerin biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor. Bizim Tufan abi böyle diyor. Hidayet baba, bugün ne yiyeceğiz? Her gün pilav yiyoruz. Bugün başka bir şey yiyelim. Öyle değil mi cemaat? Her gün pilav yenir mi be? Vallahi her gün pilav yemeye razı olan yüz binlerce aç çocuk var şu anda, biliyor musunuz? Her gün pilav yemeye razı. Yemek beğenmeyen Müslüman. İçtiği suyu beğenmeyen Müslüman. Ama secdeye geldiğinde secdeden kaçan Müslüman. Bir ekmek bulabilmek için kilometrelerce yol yürüyen ve o yolda ölen çocuklar var şu an dünyada, biliyor musunuz? İşte sahabe-i kiram Efendimiz de açlıktan keven kökü yemişti, ağaç yaprağı yemişti cemaat. Peygamberimiz Hazreti Hatice annemizi kaybetti. Sonra Ebu Talip, amcası Ebu Talib'i kaybetti. Hazreti Hatice annemizi kaybetti. O yıla hüzün yılı deniyor. Böyle bir gün bunaldı, daraldı, Kabe-i Muazzama'da oturuyor, hüzünlü, ne yapacağım ya Rabbi? Bu zalimler zulmediyorlar, eziyet ediyorlar. Senin dinin hakim olmuyor. İnananların sayısı bir elin parmaklarını geçmedi. Bize güvenenlerin sayısı bir elin parmağını geçmiyor. Her gün şehit oluyor kardeşlerim. İman edenler zulüm görüyorlar, işkence görüyorlar. Böyle hüzünlü gözyaşı içerisinde beklerken kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulu Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz o hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir ayeti var ya, Peygamberimizi aldı Rabbimiz bir gece Kabe-i Muazzama'dan nereye götürdü? Mescid-i. Orada bütün peygamberlere namaz kıldırdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birileri inkar ediyor. Ben de sizi inkar ediyorum oğlum. E biz bunu kabul etmiyoruz. Ben de sizi kabul etmiyorum. Geçen birisi diyor ki sahih mi? Sen sahih misin lan? Sen nesin yani? bin dört yüzdür gelen alimler yalan söylüyor, bunlar doğru söylüyor. Neyse oraya girmeyelim. Mescid-i Haram'a götürdü. Mescid-i Aksa'ya. Oradan nereye? Sidretül. Sonra geldi yatağa ısınmadan oturdu Peygamberimiz. Sabahleyin kalktı cemaat. Bakın iyi dinleyin. Dinliyorsunuz değil mi?
Sabahleyin geldi. Peygamberimiz müşriklere dedi ki ben dedi bu gece dedi Mescid-i Aksa'ya gittim dedi. Uçak yok. Araba yok. Hani bugün ben desem ki Mescid-i Aksa'ya gittim desem inanırsınız. Niye uçak var? İmkan var. O zaman uçak yok abi, her şey deve. İki ayda gidiliyor. İki ayda. Ben dedi bugün dedi nereye gittim? Ulan Ebu Cehil dedi ki aha dedi yakaladık Muhammed yalanını dedi. Vay dedi tam yalan dedi yani. Fırsat geçti eline abi yalan yakaladı yalanı. Ebu Cehil aleyhilane. Koştu Ebu, Ebu Bekir Sıddık'a yetiş dedi koş. Arkadaşın dedi iyice kafayı bozdu haşa. Delirdi dedi. Ne diyor biliyor musun? Ne diyor? Ben bu gece Mescid-i Aksa'ya gittim diyor ya. İki aylık yol ya gidebilir mi ya? Bir de yatağım ısınmadan, soğumadan geri geldim diyor. Ebu Bekir Sıddık dedi ki bunu o mu söylüyor dedi. Evet o söylüyor dedi. Bir gidelim bakalım dedi. Bir de ben duyayım yani. Sonra dedi Mescid-i Aksa'yı bilenler var. Onlar da topladılar Yahudilerden gidip görenler. Peygamberimize sordular. Dediler ki şu cam nerede? Burada. Bu kapı nerede? Burada. Bura nerede? Burada. Bura nerede? Burada. Sanki Peygamberimiz gitmiş gibi tarif etti onlara. Vallahi doğru söylüyor dediler. Bir tane hilaf yok dediler. Ebu Bekir Sıddık dedi ki ya Resulallah sen dedi bu gece Mescid-i Aksa'ya gittin mi? Gittim dedi. Oradan da Cenab-ı Hakk'ın huzuruna yükseldim dedi. Ebu Cehil'e döndün ne diyorsa doğru söylüyor dedi. Tam Ebu Bekir'i döndürecekler diye bu akıllarınca. Arkadaşı görüyor musun abi? Var mı böyle dostunuz? Var mı böyle arkadaşınız? He? Var mı böyle Sıddık? O diyorsa doğru diyen diyen bir arkadaşınız var mı abi? He? Hanımın yalanlasa, çocukların yalanlasa, herkes seni yalanlasa, bunu o diyorsa doğru demiştir ulan. Yalansa da doğrudur diyen var mı böyle arkadaşınız? Var mı böyle Sıddık ya?